Ahmet, biz bugün neredeyiz acaba?
Turay Baba Kütüphanesi'ndeyiz Gülçin abla.
Peki neden Turay Baba Kütüphanesi'ne geldik bugün?
Kod okur yazarlığı diye bir kursumuz var, onu öğrenmeye geldik.
Kod okur yazarlığı kursu gerçekten çok ilginç geliyor kulağa. Acaba neler öğreneceğiz bugün biz burada?
Orası da haberimizin devamında saklı.
Orası da haberimizin devamında saklı.
Şu anda aynı sizin gibi Türkiye ile birlikte tüm dünyada 180'den farklı ülkede aynı sizler gibi arkadaşlar bu eğitimlere katılıyorlar bu 2 hafta boyunca ve on milyonlarca kişiye erişiyor. Oynadığınız oyunları artık oynamayı değil de nasıl yapıldığını göreceğiz. Yani sizler de artık oralara kod yazıp oyunlar üretebileceksiniz. Bakın Mark gibi diğer arkadaşlarım ve yöneticilerin bize söylemek istedikleri var Code.org ile ilgili. İsterseniz önce onu izleyelim.
Touches every part of our lives. If you can create technology, you can change the world.
So we're excited that you are participating in today's Hour of Code.
We just did 2 lines of code. 4 lines.
7 lines.
Şimdi arkadaşlar benim Oğulcan'a ulaşmam için ne yapmam gerekiyor? Söyleyin. Adım atmam gerekiyor değil mi? Peki adım attım. Ulaşabildim mi Oğulcan'a? Hayır. Başka ne yapmam gerekiyor?
Oğulcan'a ulaşabilmek için yürümek.
Yürümem gerekiyor. Peki ne zamana kadar yürümem gerekiyor? Oğulcan'a ulaşana kadar. Bakın çok basit değil mi arkadaşlar? Sadece Oğulcan'a ulaşmak için yürümem gerekiyor. Ama arka tarafta ne oluyor? Oğulcan'a ulaşana kadar yürüme talimatı veriyorum kendime. Ve bundan sonra da işte sağ ayağımı kaldırıp ileriye doğru atmam gerektiğini söylüyorum. Ve bunu 5 kez, 6 kez ya da Oğulcan'a ulaşana kadar tekrarlama talimatı veriyorum kendi kendime. İşte bu kodlamadır. Elinizi kaldırabildiğiniz kadar daha yukarı kaldırmanızı isteyeceğim şimdi. Ulaşabildiğiniz en üst noktaya ulaşın. En üstü bu kadar mı? Ayağa kalkın. Bakın daha yükseğe ulaştık. İşte bu da hayallerimizi aslında faaliyete geçirme, başlama. Yeni blokta tekrarla, 5 kez tekrarla ve yap var. Bu döngüdür. Aynı daha deminki örnekteki gibi işte benim Zeki'ye nasıl ulaştım? Tekrar tekrar yaparak, adımlar atarak ulaştım. Burada da döngüler yapıp bir şeyi defalarca tekrar etmesini sağlatabiliyoruz.
Bugün kod okur yazarlığından neler öğrendin?
Kod okur yazarlığından hayal gücümü zorlayıp başkalarının yaptığı oyunlar yerine kendim bile oyun yapabileceğimi anladım.
Duygucuğum, şimdi biz burada kodlama yaparken aynı zamanda bazı problemlere karşı da nasıl çözüm bulacağımızı da öğrendik bu kursta, değil mi?
Evet.
Peki bunu günlük hayatımıza da yansıtabilir miyiz acaba?
Evet.
Nasıl olur sence?
Bu sayede hayatımızdaki problemleri çözebiliriz. Bunlar ne amaçlı ve teknoloji nereye kadar gidecek?
Aslında kod okuryazarlığını öğrenirken geleceği nasıl yöneteceğini de öğrenmiş oldun. Düşünsene, uzay bilimlerinde Ay'a giden ya da farklı gezegenlere giden uzay mekiklerini düşün. Temelinde kodlama var. Ya da matematik temelinde kodlama var. İşte oynadığımız oyunlar temelinde kodlama var. Dolayısıyla siz de burada kodlama okuryazarlığı ile birlikte, kod okuryazarlığı ile birlikte geleceği şekillendirme ve gelecekte yeni teknolojilerle ilgili temeli almış oldunuz.
Peki biz şimdi bu kodlama saatinden özet olarak ne öğrendik?
Kodlama saatinden hayal etme uygulamayı öğrendik.
İşte temelde bu var değil mi?
Evet.
Yani hayal et ve uygula diyor. O zaman ben şimdi bir şey hayal edeyim hemen, olur mu?
Tamam.
Peki hayal ediyorum, hayal ediyorum. İstiyorum ki bütün arkadaşlarım kocaman gülümsesin ve el sağlasın bütün TRT Çocuk ekranlarına, haberin olsun izleyicileri için. İstiyorum. Oldu mu? Aa, işte oldu. Hayal et ve uygula. Bu kadar basit.
Pek çok atasözü biliyoruz ama bazı atasözlerinde anlamını bilmediğimiz atasözleri de olabilir. Mesela bugün iki tane atasözünü sizler için arkadaşlarımıza sorduk. Acaba ne cevaplar aldık? Bunlardan bir tanesi birlikten kuvvet doğar, bir tanesi de beş parmağın beşi de bir değil. Acaba ne cevaplar gelmiş?
Birlikten kuvvet doğar.
Ne demek acaba?
Birlikten kuvvet doğar. Bir kişinin elinden geldi, yani bir kişinin elinden bir şey geliyorsa beş kişinin elinden beş kişi geliyor. Hani birleşerek daha da fazla şey yapılabilir.
10 kişinin elinden ne gelir?
10 kişinin elinden 10 tane şey gelir.
20 kişinin, 30 kişinin, 40 kişinin.
20, 30, 40.
Bu böyle gider ama değil mi?
Evet.
Yani önemli olan birlik.
Birlikten, evet, birlikten kuvvet doğar. Hani birkaç kişi birleşerek yani mesela çok büyük bir bina yapılacak. Birkaç kişi birleşiyor ve onu daha hızlı yapıyorlar.
Başladığımız yere geri döndük yani. Peki biliyorsunuz ben hiç yorum yapmıyorum. Kesinlikle tamamen sizin kendi yorumlarınız.
Beş parmağın beşi bir değil.
Neşeciğim parmaklarını görebilir miyim?
Evet.
Bunlar da benimkiler. Şimdi bakıyorum. Parmaklarımızın boyları bir mi?
Hayır değil.
Birbirine benziyorlar mı?
Hayır.
Benzemiyorlar değil mi? Beşi de birbirine benzemiyor.
Evet, benzemiyor.
Atalarımız da böyle bir söz söylemiş. Demiş ki beş parmağın beşi de bir değil demiş. Acaba ne demek istemiş?
Her insan birbirinden farklı, huyları ya da düşünceleri farklıdır anlamına.
Şimdi izleyeceğiniz görüntülerde de dondurucu soğuğa rağmen sörf yapan sporcuları göreceksiniz. Peki acaba bunu neden yapıyorlar diye düşündük. Biz bir anlam veremedik ama gerçekten çok eğlenceli görünüyor. İzleyelim.
Burası Russky Island, Vladivostok. Dondurucu bir soğuk var. Etraf karla kaplı. Buna rağmen buz gibi sular sörf tutkunlarını durdurmaya yetmiyor. Sörf tutkunları Rusya Pasifik kıyılarında ve dondurucu fırtınada denize açılmışlar. Hava sıcaklığı sıfırın altında 10 derece ve rüzgarlı. Ancak modern giysiler sörfçüleri bu dondurucu soğuktan koruyor. Yüzleri soğuktan yanmasın diye de krem kullanıyorlar. Isıran soğuğa rağmen sörfçüler buz gibi dalgaların üstüne çıkmışlar. Dünyada böyle bir aktivite yapmak için de çok az alan var. Astronotların daha evvelinde uzayda yaptıkları birçok şeyin görüntüsünü izledik, değil mi? Nasıl uyuduklarını izledik, suyu nasıl içtiklerini izledik, ağladıklarında suyun nasıl yanaklarında biriktiğini gördük. İşte şimdi de neyi izleyeceğiz biliyor musunuz? Astronotlar uzaydan dünyaya dönerken acaba ne görüyorlar? Merak ettik, izledik. Saatte 32 bin kilometre ile dünyaya düşen bir uzay aracının içinden baktığınızda ne görürsünüz? Görünüşe göre astronotlar bu deneyimde çılgın ışık oyunlarına maruz kalıyor. Orion uzay aracının içerisine konulan bir kamera modülü sayesinde biz de nasıl bir şov izlediklerini görebiliyoruz. İki gündür uyarısını yapıyoruz. Bugün de söyleyelim, Sibirya soğukları kapıda, tüm yurt genelinde havalar 10 ila 15 derece soğuyacakmış, düşecekmiş. Bunun bilgisini verelim. Bu hafta çok dikkatli olalım diyoruz arkadaşlarımıza ve hava durumuna gidiyoruz bölge ayrıntılarını öğrenmek için.
Hava durumu.
Marmara bölgesi karlı. Ege bölgesi yağmurlu. İç Anadolu bölgesi karlı. Karadeniz bölgesi yağmurlu. Doğu Anadolu bölgesi karlı. Güneydoğu Anadolu bölgesi karlı karışık yağmurlu. Akdeniz bölgesi yağmurlu. Karlı ve yağmurlu havalarda sıkı giyinmeyi ihmal etmeyelim, üşütmeyelim, hasta olmamaya dikkat edelim arkadaşlar.
Haberin Olsun herkesin çok sevdiği TRT Çocuk Dergisi'ni sizlere armağan ediyor. Tabii ki bunun için bizi arayıp günün konusu hakkında fikirlerinizi paylaşmanız gerekiyor. Haberiniz olsun.
Muhabirimiz bugün İstanbul'dan bağlanıyor. Yağmur Karagöl şu anda hattımızda. Biz öncesinde günün konusunu hatırlayalım, sonrasında Yağmur'la buradayız.
Bugünün konusu zamanı verimli kullanma.
Yağmur merhaba, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de çok iyiyim. Yağmur, bugün İstanbul'da hava nasıldı?
Bugün hava yağmurluydu, sert hava.
Bir soğuk da vardı değil mi çok?
Evet.
Evet, kar da geliyor. O zaman kara da birazcık hazırlıklı olmamız lazım. Ne yapmamız gerekiyor karlı havalarda hasta olmamak için?
Kendimize dikkat etmemiz gerekiyor. Bol bol C vitamini almamız gerekiyor. Sıkı giymeliyiz.
Kesinlikle sıkı sıkı. Sıkı sıkı giyinmemiz gerekiyor dışarı çıkarken. Bir de o zaman artık ne yapalım? Hadi günün konusuna geçelim. Günün konusu zamanı verimli kullanmak. Acaba ne demek Yağmur zamanı verimli kullanmak?
Zamanı verimli kullanmak, belli bir program üzerinde hareket etmek, zamanında kalkıp zamanında yapmak, ve bazı işleri zamanında bitirmek, tamamlamak.
Peki zamanı verimli kullandığımız zaman ne oluyor acaba?
Daha çok zaman kazanıyoruz. Hobilerimize yapacak zamanımız daha çok kalıyor. Örneğin belirli bir enstrüman çalıyorsak onu daha çok geliştirebiliyoruz.
Kesinlikle değil mi? Bol bol boş vaktimiz oluyor. Hobilerimizi yapmak için, spor yapmak için, kitap okumak için bu vaktimizi kullanabiliyoruz. Ayrıca bize bir de disiplin kazandırıyor değil mi zamanı verimli kullanmak?
Evet.
Çünkü neden? Planlı oluyoruz. Bu disiplin ileride bizim işimize yarayabilir mi?
Yarayabilir.
Nasıl olur peki bu?
Ya örneğin birisi işte zamanı verimli kullandı. Boş zamanında da yüzmeye gitti. İleride büyük bir yüzücü olabilir.
Değil mi? Kesinlikle. Yani hobilerimize ilgilendiğimiz bu spor olabilir veya başka bir şey olabilir. İlgilendiğimiz hobilerimize çok dikkat edelim. Çünkü ileride bunlar mesleğimiz bile olabilir Yağmur, senin söylediğin gibi. Çok teşekkür ediyorum Yağmur. Yayınımıza katıldığın için sana da bu ayın TRT Çocuk Dergisi'ni gönderiyoruz hediye olarak. Hoşça kal.
Görüşürüz.
İşte gördüğünüz gibi Yağmur arkadaşımızla da bu hafta zamanı verimli kullanmak üzerine konuştuk. Biz uyarımızı bir defa daha, daha yapalım. Yarından itibaren Türkiye'nin tüm bölgelerinde hava sıcaklığı hissedilir derecede düşecek. Çok soğuk günler bizi bekliyor. Bu hafta soğuk geçecek. O yüzden çok dikkatli olalım arkadaşlar. Sıkı giyinelim, iyi beslenelim. Biz kıştan korkmayalım, kış bizden korksun diyelim o zaman ve yayınımızı bitirirken bize nasıl ulaşacaksınız onların bilgisini verelim. Eğer telefonla ulaşmak istiyorsanız 0212 381 12 25 numarasını çevirmeniz gerekiyor. Eğer elektronik posta adresimizi merak ediyorsanız onu da hemen söyleyelim. Haberinolsun@trt.net.tr. Ve bu akşam da sizi bizden sonra yine ninnilere bırakıyoruz. Keloğlan'la birlikte veda ediyoruz. Yarın yine aynı saatte senin kanalın TRT Çocuk'ta görüşünceye dek hoşça kal diyoruz.